Çocuğun doğrucası gözüne yüzüne bakacak şeyim yok. Yorgunluktan ben erkenden uyuyorum. Bir gün dedim ki Beyza dedim, senin dedim el terlemesi var bu arada. Bir şu travmanı bul da dedim şu eline bir çalışalım terlemesine. Anne tamam diyor ama ben yorgunluktan erkenden uyuyorum. Bir gün dedim ki direndim dedim uyumayacağım artık bugün diyor. Hocam çocuğun yüzüne bir baktım. Çocuğu şöyle bir göz göze geldik. Travmasını hatırla derken panik de yapmak istemedim ama Beyza'nın sağ gözü bir tarafına gidiyor. Bir tarafına gidiyor. Biraz sakin olmaya çalıştım. Beyza dedim senin gözün dedim oynuyor farkında mısın dedim. Bir gün böyle yuvası bir tarafa gidiyor dedim. Yo dedi. Sen bir sağ sol yap bakalım dedim. Gözünü bir sağa yaptırttım, bir sola yaptırdım. Sağ, siyahlık resmen hocam yarısından aşağı gidiyor. Beyza dedim sen babanla ilgili dedim. Baktım gözü sağ taraf, sağlak. Babanla ilgili bir şey, bir şok, bir olay mı yaşadın dedim. Bir hatırlayabilir misin dedim. Biz aslında terlemeye çalışacağız. Pislik travması arıyoruz. Bulduk da bir tane bir şey. Beyza dedi ki hatırlıyorum anne dedi. Babamla ilgili bir şey hatırlıyorum dedi. Kendisi anlatsın olmazsa hemen zaten direkt ona girdik.
Ne oldu Beyza'cığım?
Şöyle bir şey olmuştu. Ben dedim ki hani annemle babamı öpeyim öyle yatayım demiştim.
2 yıl önce.
Sonra aynen 2 yıl önce sonra babamı öperken hani sigara koktuğunu şey yaptım. Kokusundan anladım.
Bizim babamız sigara içmiyordu o.
Evet, içmiyordu.
2 yıl sonra.
Bırakmıştı. Daha sonra ben de dedim ki hani müşteriler geliyor sigara içiyor herhalde ondandır diye düşünmüştüm. Sonra yattım bir baktım sabah kalktım bir baktım babam sigara içiyor. Ondan yani hani görmek istemiyordum o anı hani çünkü sigarayı sevmeyen bir insanım ve kokusuna dayanamayan, tahammül edemeyen bir insan olduğum için babamın da içmesini istemiyordum. Daha sonra bu olaydan sonra hocalarımız da gelip bize hani şey sormuştu. İşte ailenizde içki içen var mı? Veyahut da sigara içen var mı falan diyordu. Eğer ailesinden birisi içiyorsa parmak kaldırıyordu. Ve ben de hani babamın sigara içmesini kabullenemediğim için kaldırmadım yani parmağımı. Kaldırmak istemedim hani o duruma yani kabul edemedim yani babamın sigara içmesini.
Nasıl çalıştınız?
Ve yani hocam dedim ne hissediyorsun Beyza? Görmek istemiyorum o anı dedi. Babamı o şekilde görmek istemedim dedi. Görürsen ne olur baban o şekilde dedim. Babamın dedi sigara içerse hasta olur, daha kötü olur dedi. Hocam inanılmaz ağladı.
Niye ağlıyorsun Beyza? Ya babama bir şey olursa? Ama nasıl ağlıyor?
Ya.
Sigara içerse babamın ciğerlerine ne olur?
Ya babana bir şey olmamış, sen kendini mahvediyor musun neredeyse. Allah'tan annem fark etmiş.
Aynen hocam.
Ben çok duygusal bir insanım. Hani bir şey olduğunda mesela annem mesela bana bakarak bir şey konuşsun direkt ağlayan bir insanım yani. O yüzden hep çok rahat bir şekilde ağlıyorum ben.
İşte çok ağladı. Ben de işte dedim işte zaten çalışmaları biliyorum o şekilde. Bir şey önce ne olacağını, ne hissedeceğini söyledim. Bu şekilde olacak. Olursan ne olur? İşte kötü olurum, şöyle olur, böyle olur. Ona çalıştım. Babaya kızalım mı dedim. Aslında dedi babama kızmak istiyorum. Kız dedim. Babasına da kızdırttım. Sonra bayağı bir ağırlıktan sonra kabul ettirdik. Teslim olduk. Yani bir şey olsa bile dahi biz bunu kabul ediyoruz, teslim oluyoruz diyerekten. Ben ertesi gün yine sabah işe gittim. Akşamı zaten iple çekiyorum. Ne tesadüf hocam. Eve geldim çocuğu. <laughs> Bak ya geldim yorgunluktan hemen hemen uyumuşum zaten yine. 6 gibi eve geliyorum. Gece bir uyandım, Beyza'yı arıyorum. Beyza <laughs> gözünü aç. O kadar oldum. Bu arada Beyza şimdi bunu ben eşime de anlattım. Eşim dedi ki ya öyle mi? Hocam şeyini de bulduk. Fotoğraflarını da bulduk. Hani bu gerçekten var mı yok mu diye. Ben hatta Beyza'ya dedim telefonu da ayarla Beyza.
Evet.
Fotoğrafını da ayarla görsünler. Çünkü çekilmiş fotoğraf oradan gözükmüyor mu bilmiyorum.
Gözüküyor mu? Hayır. Şöyle
Yaklaştırmanız lazım.
Yani o da yani şeyimiz de var yani gerçekten böyle bir şey.
İşte bu ama burada baya şöyle bakıyor ya.
Sağ gözü
Burada bir şey anlamıyorum ben. Burada ne?
yok.
Burada sorun ne?
Sağ arkadan mı verelim? Kamera arkasından mı versek ki acaba?
tamam döndü anne. Şuradan döndü.
Dön.
Ya şurada yukarıya bakıyordu.
Sağ gözüne dikkat edin hocam.
Ha o bayağı içeri gitmiş değil mi?
Evet hocam, sağ gözü dikkat edin. Bak orası içine dönük. Bu fotoğraftan
Of bayağı, evet, uf bayağı girmiş ya.
sola gitti. Evet hocam, sol tarafa gittiği zaman da gidiyordu ya. Siyah yeri çok az gözüküyordu. Bu zaten fotoğraf çekilirken öylesine çekilmiş.
Wow.
Hani biz bunu fotoğraflarında bulduk.
Evet.
Yani acaba çekilmiş var mı yok mu, kaç gündür var, kaç zamandır var derken Beyza'nın öyle
Yok. Yani evet, rahatsız edici bir dönüş var orada.
Mayıs'ın orada
Mayıs'ın 23'ünde çekilmiştim.
Mayıs'ın 23'ünde çekilmiş bir fotoğraf. Biz bunu Mayıs'ın 23'ü ise biz bunu Haziran, Mayıs'ın sonu gibi yaptım. Ben hemen çabuk yakalamışım Allah'tan. Bir hafta 10 günlük.
Peki hemen ertesi gün çat diye değişti mi?
Aynen hocam.
Çünkü çok duyguya girdi, çok ağladı, çok üzüldü. Bayağı bir kendini yıprattı. Dedim ben Beyza duyguya girince ben bir heveslendim zaten. Tamam dedim, bu iş oldu yani. Kötü oldu. Nerende ne hissediyorsun dediğin zaman hocam direkt karnım dedi. Karnım yanıyor dedi. Çok fena dedi. Tamam, karnındakini işte bıraktırdım. İşte travması bu çıktı. Yani babasının sigara içmiş halini görmek istememesi ve orada ikinci bir olayda öğretmenin hemen ertesi gün ya da 2 gün sonra sigara içen anne baba var mı? Kendisini şey yapamıyor artık, orada göstermek istemiyor. Yani böyle bir olayımız var.
Vallahi şöyle söyleyeyim. Çok aşırı mutlu oldum. Çünkü yani hep diyorum ki anneler bir gün bunu öğrenecek, bir gün öğrenir mi acaba falan diye. Bak Antalya'da sera işiyle uğraşan Hanife Hanım, Hanife İnceöz, tamam mı?
Evet hocam. Evet.
Yani dördüncü defa katılıyor bu sefer.
Cinci hocanız.
<laughs> Yani bu sefer yani kızının yani çok da tatlı, çok böyle şey bir kız. Bu arada bir kız babası olarak da böyle daha da mutlu oldum o çünkü yani ben bir kıza daha da böyle sevgi dolu, daha şey bakıyorum, kucaklayıcı bakıyorum Lara olduğundan dolayı.
Evet.
Böyle bir yani aslında hayatı belki de mahvolacaktı sırf bu yüzden dolayı.
Evet.
Yani şu anlamda mahvolacaktı.
Evet hocam. Tabii ki ben doktor gerçek.
Yani millet yani belki insanlar dalga geçmeye başlayacaklardı. Bilmem ne olacaktı, şu bu olacaktı falan böyle bir kötü bir sarmala girecekti. Ama siz sarmala girmeden çat diye olaya müdahale etmişsiniz yani.